Ben sikeceğim artık video çekmiyorum ki.
Ortak.
Şu kameralar bizi sever.
Boğabuş.
Elfida, bir belalı başımsın Elfida, ateşe verdim.
Ortak. Ortak. Buraya ne olmuş oğlum?
Şey.
Kerem niye çok siyah verdi?
Ben biraz ateşli bir insan oldum.
Bravo. Böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum bıraksana amına koy. Kerem, Kerem evlat Kerem.
Beyler bowlingde sonuncu olan e,
Çek. Oğlum Ronaldo kadar lan iki yüz liraya.
Sen düşelim bu arada.
Canı sağ olsun.
Ortak. Ortak.
Selim? Evet.
Nasıl yaşasınlar pezevenkler? Oğlum biz balığa gerek buraya. Solunda var ya buraya.
Yapıyor.
Ben Melike'yi tutup kaldırıyordum öyle.
Şey olmuyor ki oradan kamerayla.
Kanka vuruyor.
Oo.
Ayaklarını falan vuruyor.
Beni çekmeyi keser misin? Ben yapmayacağım ya.
Selim yapsana.
Oturayım mı ben de?
<laughs> Hayır.